Oyun kralından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Ketchapp adlı geliştiricinin geliştirdiği, yapmış olduğu bir oyunu tanıtacağım. Adı Twist arkadaşlar. Evet, başlayalım. Ben bunu şurada şey yapayım. 46 el oynadım. Anca çözdüm. Yani 46 kez oynadım. En iyi skorum 22 arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz yavaş yavaş. Çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum ama güzel bir video olur inşallah. Başlayalım. Hemen basıp başlıyoruz. Hep ekrana herhangi bir yerine basıp oynatabiliyoruz. Yani sola gitmesi için sol tarafa, sağa gitmesi için sağ tarafa basmıyoruz. Bir kez bassak o otomatikmen farklı farklı, ne diyelim, bu zemindeki yerlere işte gidiyor. Hemen başlayalım. Bu kırmızı toplar var. Bunları toplayarak top ya da bu rengi değişen şu zeminler alabiliyoruz. Renk yani renk renk. Oo, bayağı iyi yaptım ya. Oo. Vay canına. Neyse, nazar değmesin. Maşallah diyelim de. Arkadaşlar ne diyeyim? Hemen şöyle mağazaya bir göz atalım. Mağaza derken bu şimdi şurada bir tane 46 yazıyor şurada. 46 kırmızı mı pembe mi ne artık, mor mu, hangi renkse. Oyunun içinde yani nasıl desem 30 skor yaptıysanız en fazla 3-5 tane toplayabiliyorsunuz. Yani arada bir var. Arda arda da gelebiliyor. Şansınıza yani. Bu toplardan toplayarak kaç top istediğini altta yazıyor. Altta yazıyor ama beyaz olduğu için gözükmüyor. Çok kötü yapmışlar onu. Bakmak berbat bir özellik. Gerçekten berbat bir özellik. Arkadaşlar hemen şey yapalım. Hepsi 100 herhalde. Evet. Evet. Yo. Şimdi en sonda iki tane var. Onlar Twitter'a bağlanarak rengarenk bir top elde ediyoruz. Facebook'a bağlanarak alev desenli bir top elde edebiliyoruz. Onun haricinde emek. Floor zeminlere bakalım arkadaşlar. Basamak.
Rengarenk rengarenk basamaklar alabiliyoruz. Facebook veya Twitter'a bağlanarak, Facebook veya Twitter adreslerimizle bağlanarak herhangi bir zemin elde edemiyoruz. Ona baktık. Yani zemin çok önemli değil ya. Zaten 15 skorda bir rengi değişiyor otomatikman. Toplarda her şey. Neyse. Adamlar yapmış. Bize oynamak düşer. Ama Ketchapp geliştiricisi tarafından yapılan oyunların geneli demeyeyim de hepsi gıcık abi. Gıcık oyunlar yapıyor. Yani neden bilmiyorum. Bunu anlamıyorlar. Anlamıyorum. Onlar da anlıyorlar mı, anlamıyorlar mı, bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum ama artık yapacak bir şey yok. Tanıtacağız biz de. Öğrensinler. Siz öğrenin diye biz hep hizmet. Harbi gıcık be. Arkadaşlar oyunu ilk 10 el 4'ten fazla yapamadım, onu söyleyeyim. Siz de benim kadar böyle çok, benim kadar derken ben az yapıyorum zaten, çok yapmıyorum. Bak az önce 4 yaptım. Yani benim gibi 33 gibi yüksek skorları yapmak, yani hemen yapamazsınız. Yani hemen yapmanızı şey yapmayın. Mesela ben 59 kez oynamışım. Ben de hemen 59 kez oynayayım 33 yapayım, yok. Burada dikkat işi bu. Yani ondan sonra sen ta önceden oynadın, bu oyunda tecrübelisin diyorsunuz. Yani öyle değil. Dikkat işi. Biz çok skor yapalım diye oynamıyoruz yani. Ya oynuyoruz da yani anlatamadım şimdi ama yani çok skor yapmak önemli değil. Canı sıkılınca oynarsın bunu yani. Bunu şampiyon turnuvaları şey olmuyor, hazırlanmıyor yani. Turnuvalar düzenlenmiyor. Canı sıkılınca oynamalık oyunlar yapıyor. Ketchapp.
Evet arkadaşlar, can sıkıntısı için birebir bir oyun. Mesela minibüste, otobüste, bir herhangi bir seyahatte oynayabileceğiniz bir oyun. Gerçekten yani bunu tavsiye ediyorum ama oyun oynarken çok stres yapmayın lütfen. Bunu öneriyorum. Çok sövmemeye çalışın. Boş boşuna günah giriyorsunuz yani. Bunlar benim söyleyecek önemli notlarım. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz unlike mı oluyor? Beğenmemek. Unlike atın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumu kesinlikle yapın. Beğendiyseniz de beğenmediyseniz de. Ama yoruma oyun önerileri, yani istediğiniz oyunlardan yazabilirsiniz. Ben onu inceleme videosu olarak atarım. Yani istek oyunlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Öyle çekebilirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.